Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Windows 11'de ses sürücüleri nasıl güncelleyebiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Başlat menüsünü açıyoruz arkadaşlar ve buraya aygıt yöneticisi yazalım. Ses ve video ve oyun denetleyici yerine tıklıyorum arkadaşlar ve buradan Realtek seçiyorum. Sürücüye giriyorum ve sürücüyü güncelleştir yerine tıklıyorum ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bende güncellemiş. Eğer sizde güncel değilse Windows Update üzerinden yükleyip deneyebilirsiniz. Ayrıntılar yerine tıklayalım ve buradan arkadaşlar donanım kimlikleri yerine tıklıyorum ve donanım kimliğini kopyala diyorum. Ve tarayıcımı açıyorum arkadaşlar. Ve buraya yapıştırıyorum. Tekrardan girelim arkadaşlar. Ayrıntılar diyelim. Donanım kimlikleri diyelim ve ikinci donanım kimliğini kopyalıyorum arkadaşlar. Ve tekrardan bu siteye giriyorum. All System yerine Windows 10 64 bit olarak seçiyorum arkadaşlar ve buradan indiriyorum en son sürücüsünü. İndirmeyi başlat diyelim. Evet, indirme işlemi arkadaşlar başarıyla tamamlandı. Ve bize böyle bir RAR verdi. Buradan arkadaşlar daha fazla seçenek göster yerine tıklıyorum arkadaşlar ve buradan arkadaşlar WinRAR ile klasörü ayıkla kısmına tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir klasör karşımıza gelecektir. Buradan sürücüleri güncelleyeceğiz. Şimdi aygıt yöneticisine tekrardan gelelim arkadaşlar. Ses ve video oyun denetleyici yerine tıklıyorum arkadaşlar buradan. Ve buradan arkadaşlar Realtek'i buluyorum. Sürücü diyorum. Sürücüyü güncelleştir diyorum arkadaşlar buradan ve bilgisayarımdaki sürücüyü göz at yerine tıklıyorum arkadaşlar ve buradan bu konumda sürücü ara yerine tıklıyorum. Masaüstünü seçiyorum arkadaşlar buradan ben indirdiğim ve tamam diyorum. Sonraki dediğimde bu sürücüyü benim için kuracaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kurdu. Eğer sizde ses sürücünüz güncel değilse bu şekilde güncelleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.